Efendim ben bin dokuz yüz elli dokuz Akdeniz'in Şirin ilçesi Anamur'un Kanlören mahallesinde doğdum. Çocukluğum ve gençliğim bir süre burada geçti. Daha sonra gazetecilik serüvenim başladı. kırk yıl gazetecilik yaptım. Başlama serüvenim de şimdi benim e, çocukluk ve gençlik yıllarım Anamur'da geçti tabii. Gazeteciliği çok seviyordum. Hep hayal ederdim gazeteciliği. Bir de okumayı çok seven bir insandım. Gazeteciliğe ayrı bir merakım vardı. Bu Anamur'un sokaklarında e, gençlik yıllarımızda süt ve yoğurt satardık. O dönemlere tabii Anamur'un nüfusu yirmi bin falanmıştır. Sokaklarda, mahalle aralarında e, süt yoğurt satardık. Bir gün mahalleden geçerken bir gazetenin e, tabelasını gördüm. İşte günlük siyasi gazete diye. Camda da eleman aranıyor yazılı. Şimdi benim de gazetecilik merakı var ya. Girdim içeriye, sordum. Hani eleman arıyormuşsunuz diye. Tabii sonradan öğrendim. Sahibiymiş e, karşılaştığım beyefendi. Dedim ki böyle böyle eleman arıyormuşsunuz, ben çalışmak istiyorum dedim. İşte bana dedi kimsiniz, neyin nesiniz diye sordu. Anlattım kendimi. Dedi ki yarın e, babanızla gelin görüşelim, başlayalım dedi. Peki dedim. Şimdi rahmetli babam önce karşı çıktı. Benim hep subay olmamı isterdi. Dedim ki baba böyle böyle. Ee, sonra babamla birlikte geldik. Oturduk, konuştuk. İşte şu şu şartlarla dedi. E, başlayabilirsiniz dedi. O vesileyle ben e, gazetecilik mesleğine, yani mutfağına orada adım attım. Ve orada iki yıl falan çalıştım. Tabii o dönemlerde teknoloji diye bu şimdiki gibi gelişmiş falan değil. Kurşun harflerle yazılar diziliyor falan. İşte makineler e, renkli falan değil tabii. Ben orada iki yıl çalıştıktan sonra tabii kendinizi ister istemez bazı şeyleri de geliştiriyorsunuz. Ama benim hedefim kendimi daha iyi geliştireyim ve hedefime daha iyi gideyim, iyi bir gazeteci olabileyim hayalleriyle başladığım için bana burası biraz şey gelmeye başladı. Ne bileyim dar gelmeye başladı. Daha geniş bir yerde böyle ne bileyim gazetelerde çalışma isteğim vardı. Bir vesileyle Allah rahmet eylesin hocam vardı benim, Güngör Türkeli. Geçtiğimiz yıl kaybettik, Allah rahmet eylesin. O benim hocamdı. Bir vesileyle buraya geldi. Onunla görüştüm. Dedim ki hocam böyle böyle ben buradan gitmek istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum dedim. Bana nasıl yardımcı olabilirsiniz dedim.
E, peki oğlum dedi, ben seni Antalya'ya götüreyim o zaman dedi. E, gelirim dedim. Ve e, Antalya'ya gittim. Antalya'nın en eski yerel bir gazetesi dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide kurulmuş. Yani Cumhuriyet'te tanıklık etmiş bir gazete. Ve sanırım yıl yetmiş yedi falandı. O adımımızı oraya attık. Orada, tabi orası büyük bir e, gazeteydi. Yerel anlamda söylüyorum. Orada bir süre muhabirlik yaptım. Muhabirlik dönemimden sonra e, askeri vatan görevimi tamamlamak üzere gittim. Dönüşte e, askerliğimi tamamlayıp döndükten sonra aynı gazetede genel yayın yönetmeni olarak başladım. E, uzun yıllar genel yayın yönetmenliği yaptım o gazetede. E, güzel işler de yaptık. Gazete işte on iki sayfa falan çıkıyordu galiba. E, bütün il ilçelere falan gidiyordu. Kalabalık da bir kadromuz vardı. Güzel e, ortamda güzel iyi gazetecilik yaptık orada. Daha sonra o gazetenin sahibi oldum. O gazeteyi devraldım. yirmi beş yılda o gazetenin sahipliğini yaptım. Ve biraz rahatsızlığım nedeniyle e, bıraktım gazeteciliği. Bıraktım ama hep benim içimdedir. O gazetecilik aşkım halen daha vardır. Bu şekilde e, gazetecilik hayatımı orada noktaladım. kırk beş yıl sonra falan gazetecilik hayatımı noktaladım. Ama dediğim gibi halen daha o gazetecilik aşkı benim içimdedir. Bu şekilde noktalamış oldum. Şimdi günümüzde bugünkü kıyaslarsak arada dağlar kadar fark var. Şimdi biz ilk bu gazeteciliğe başladığımızda, yani mutfakta bu işe başladığımız zaman şimdiki teknoloji gibi bilgisayar sistemi, ne bileyim rotatifler veyahut da renkli gazeteler falan yoktu o zaman bu ilçede. Teknoloji gereği biz kumpas denen harfleri kurşun harflerle dizdiğimiz günler oldu. Yani biz o dönemlerde haberleri kasalar olurdu. Kasalarda harfler vardı. Harflerin yerleri vardı böyle alfabetik sıraya göre. Orada o harfler vardı. O harflerle kumpaslara dizer. Ondan sonra sayfa düzenine geçirirdi. Bunlar hepsi kurşundu tabii. Yani ne bileyim o kurşunu diziyorsunuz. Bir döküldüğü an o andaki o haber gitti. Yeniden başa dönersiniz tekrar. Yani o zor şartlar altında o kurşun kokularının, o mürekkep kokularının içerisinde yetişerek e, geldik. Hakikaten o dönemlerde çok zordu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi ne bileyim her şey dijital. Teknoloji, eğer zaten bu mesleği şu anda yapmak istiyorsanız teknolojiye ayak uydurmak zorundasınız. Onu gerektiriyor artık. Teknolojiyi kullanacaksınız e, ve gazete çıkaracaksınız. Teknolojiyle birlikte daha güzel şeyler yapıyorsunuz. Ama o dönemlerde imkansızlık nedeniyle ancak o şekilde yapabiliyorduk gazeteciliği. E, ve sayfaları, ne bileyim o sayfaları makinelere götürmek, Kalıp halinde onları oraya monte etmek çok zordu. Şimdiki gibi film değildi ki. Gidiyordun tablasının üzerine o sayfaları koyuyordunuz. Ya o bir de dökülürse, bir de o korkuyla koyuyordunuz oraya. O zor şartlar altında o makinelerde tabii otomatik falan değil. Ee, insanların gücüyle, insanların yardımıyla o gazeteleri e, makinelere verip basıyordunuz. Şimdiki gibi böyle düğmeye basıp da hani gazeteler şakır şakır çıksın falan değil. Ama tabii ileride, ama şu anda daha halen birçok Anadolu'da entertip denen bir şeyler var. Şimdi kurşundan sonra entertip çıktı. Mesela ben entertipte falan çok güzel e, yazı dizerdim. Onlar da kurşunun üzerine diziyorsunuz ama harflerle değil. Kurşunun üzerine diziyorsun harfleri şeyde makineyle birlikte. Sıcak erimiş sıvı haldeki kurşun makinenin e, şeyiyle birlikte yazdığın zaman oradan satır satır çıkıyordu o dönemde. Ama o dönemde o çok büyük başarıydı entertip olayı. Mesela ben dışarıya muhabirken habere birçok arkadaşlarım da gelip daktiloda falan yazarlardı. Şimdiki bilgisayar falan yoktu tabii. Ben giderdim entertipte, orada dizerdim, haber çıkardı. Sayfa sekreteri gelir, onu alır, sayfasını yapar. Ondan sonra makineye gider, artık gazete çıkmaya başlardı. Yani kıyaslarsak dağlar kadar fark var şu anda. Tabii teknolojiden faydalanmasını bilirseniz. Gazetecilik yapıp da unutamayacak anımız da tabii gazetecinin çoktur. Ama ben size kısa olarak bir tane iki tane anlatayım. on iki Eylül sonrası sıkı yönetim dönemi. Gazeteler şeyden önce provasını sıkı yönetim komutanlığının bir şeyinde götürüp gösteriyorsunuz. Orada onaylanıyor. Onaylandıktan sonra baskıya veriyorsunuz. Tabii o dönemde Milli Güvenlik Konseylerin haberlerini çok sık yapıyoruz. Manşetler falan onların oluyor. Onların haberlerle ilgili haber yapıyoruz. Bir gün yine Kenan Evren'inle ilgili bir haber vardı. Tabii o dönemlerde e, fotoğrafları e, da klişe halinde kullanıyoruz. Kenan Evren'in yine bir resmini koyduk. Manşet yaptık o haberini. E, saat altı yedi falandı. Tabii baskıya girmek üzere gazetede. Sayfa sekreteri arkadaşım dedi ki, e, abi dedi, e, küçük iki paragraflık bir e, yerimiz kaldı, boş kaldı dedi. Oraya bir haber lazım dedi. Baskıya gireceğiz dedi. Dedim ki bu saatte nereden bulayım şimdi haberi diye düşünürken e, şimdi o dönemde valiliklere şey gelir, jandarma ve polis bültenleri gelir. Yani il ve ilçelerde, kasabalardaki olan olaylar rapor halinde, bülten halinde valiliğe gelir. Valilik basın bürosundan her gün gider, oradan alırız. Gidemediğimiz, ulaşamadığımız şeyler, ilginç haberler olursa oradan haberini yaparız.
Şu anda düşünürken o aklıma geldi. Dedim ki şu bültenlere bakayım bir. Bir baktım Antalya'nın Serik ilçesinde bir şahıs attan düşmüş, ağır yaralanmış, hastaneye kaldırılmış. Dedim ki ilginç bir haber, kısa da bir haber olacak dediler bana. Haberi yaptım. Sayfa sekreteri arkadaşım dedi ki, abi başlığı kısa olsun, tek satır olsun dedi. Çünkü yerimiz ona göre sayfa dedi. Şimdiki bilgisayar sistemiyle olsa ona daha değil ama onda harflerle dizdiğiniz için belirli bir sütun var, o sütunu aşmayacak. Kısa olsun dedi başlığı. Peki düşündüm, alttan düştü dedim. Yaptım, verdim sayfa sekreterine, gittim. Sabah geldim, gazetenin önüne bir askeri araç, iki üç tane asker, işte başlarında komutan, beni bekliyorlarmış. Arkadaşlar da gazetelere balya halinde balyalanmış, dağıtıma çıkacak, bayilere vereceksiniz. Baktım gazetelere falan hep duruyor. Arkadaşlar orada söylemişler komutana, demişler böyle yetkilisi daha gelmedi. Ben girdim neyse, yetkilisi sizmişsiniz. Evet benim dedim. Ee, dedi ki gazeteler dağılmıyor, kalacak. Nedendir falan. Onu sonra anlatırsınız dedi. Git, git, götürdüğümüz yerde anlatırsınız dedi. Peki dedim. Gazete dağılmadı. Beni aldılar, cibe götürdüler. Gittim. Gittiğimiz yerde içeriye girdim. Üst rütbeli bir asker, e, binbaşı mıydı, albay mıydı hatırlayamıyorum. İçeriye girdim. E, şöyle baktı. Attan düşürürsün ha dedi bana şimdi. Efendim anlamadım dedim. Attan düşürdünüz değil mi dedi. Kimi düşürdük efendim dedim. Bir baktım gazeteyi gösterdi bana. Bu ne dedi? Gazete dedim ben de. E, gazete olduğunu biliyoruz dedi. Bak kırmızı kalemle de çizmişler. Kimi düşürdünüz siz attan dedi. Bir baktım o benim haber. Attan düştü haberi var ya. Resmin altına gelmiş. E ama şimdi arada başlık var ve onunla hiç uzaktan yakından ilgisi olmayan bir şey. Neymiş efendim? Çizgi atmamışız üzerine. Bu haber Kenan Evren'in haberi gibi olmuş dedi bana. Hayır efendim dedim, hiç ilgisi yok. Bak bu haber ayrı bir haber ve başlık var üzerinde. Hani resim altı değil ki bu dedim. Şimdi resim altı olsa tamam ama resim altı değil. Ee, başlıklı bir haber. Baktı şöyle, dedi ki bu son olsun, senin hakkında soruşturma açarız, gazeteyi de kapatırız dedi. Şimdi ne dersiniz? E, sıkı yönetim zamanı. Peki efendim emriniz olur. Bir daha da olmaz dedik ve çıktık. <laughs> İkinci bir olayım da yurt dışında geçti. Sanırım İspanya'daydık. Sevilla'dayız İspanya'da.
Ee, eski bir e, Antalya Belediye Başkanı arkadaşımlayım. Gezerken bir iş merkezine çıkıp e, bir şeyler almak istedik. İş merkezine e, çıktıktan sonra kapının önünde dilenci gördüm. Kucağında bir çocuk e, dileniyor. Şimdi o anda Türkiye aklıma geldi. Hani bize de aynı şeyler oluyor ya. Dedim ki arkadaşıma, ben dedim dilenciye para verirken resmimi çek. Dönüşte hani bir yerde kullanırız, bir haber olur, kıyaslarız dedim. Tamam dedi. Ben parayı aldım, tam e, o dilenciye verirken resim çekti. Çekerken ben arkadaşıma bir baktım. Arkadaşım bir tarafa gitti, fotoğraf makinesi bir tarafa gitti. Ya ne oluyor falan bir baktık, birisi arkadaşımızın vurdu. İşte fotoğraf makinesi bir tarafa, kendi bir tarafa. Hemen gitti, objektif falan düştü yere, biz onu falan almadık. Makineyi kaptık, kaçtık. Kaçarken iki kişi de bizi kovalıyor arkamızdan. Baktık polis aracı geçiyor. Polis aracına sığındık. Dedik ki böyle biz Türk'üz. Buraya geldik, böyle bir olaylar oldu. Hemen bizi aldı işte oraya götürdüler falan. Oradaki arkadaşlarla konuşuyorlar. Ee, orada tabii biz dillerinden anlamıyoruz o anda. İşte niye bizi çekiyorsunuz? Gideceksiniz kendi ülkenizde bizim ülkemizin böyle olduğunu diye yazacaksınız diye. E, tabii adamın galiba orada milli duyguları kabarmış galiba. O amaçla vurmuşlar. Ama adamlar halen daha bize hiddetli, polisler olmasa halen saldıracaklar. Sonunda artık polisler onlarla görüştü, bize dediler ki şeyi terk edin, burayı terk edin, sizin için iyi olmaz dediler. Biz artık o vesileyle makinemizin objektifi falan orada kaldı. O vesileyle oradan e, o şeyi terk ettik gittik. Böyle de orada bir anım oldu. Elbette seçerim. Çünkü ben mesleğimi çok seviyorum. Bu e, e, benim hep içimde olan, yani e, severek yapabileceğim, yapacağım diye girdiğim bir meslektir. Çok severim. Hani Üstadımız Sedat Simavi'nin bir sözü vardır. Gazeteci olunmaz doğulur diye. Şimdi o benim gazetecilik hayallerim hep o e, sözden yola çıkarak e, dedim ki madem gazeteci olunmaz doğulur, ben de oradan kaynakla kendime bir ilham buldum. O dedim ki ben gazeteci olmak istiyorum dedim. Ha, başarılı olmuşuzdur, olmamışızdır onu biz takdir değil de okuyucuya takdir eder. E, bu şekilde başladım ve yeniden dünyaya gelsem yine gazeteci olmak isterim. Ama gazeteci, gazetecilik ilkeleri doğrultusunda yapacaksam gazetecilik yaparım. Yani şimdi bakıyorum bazen e, yani insan biraz ilkeli olmak zorunda bu gazeteci. E, şimdi ilkesiz veyahut da bilgisiz, birikimsiz gazetecilik yapılmaz. Yani bilgi birikimin olacak. Bilgi birikimin olmadan, araştırmadan, e, sorgulamadan bazı şeyleri e, masa başı veyahut da asma habercilikte e, gazetecilik olunmuyor.
E, gazeteci ilkeleri doğrultusunda bilginle, birikiminle gazetecilik yaparsan gazeteci olursun. Yani şimdi insan bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olamazsınız. Bilgi sahibi olacaksınız ki fikir sahibi olacaksınız ve e, fikrinizi de insanlara yansıtırken en doğrusunu yansıtacaksınız. İyi şeylerini yansıtacaksınız. Onun için ben mesleğimi çok seviyorum. Tekrar dünyaya gelsem yine gazetecilik mesleğini seçerim. İnanıyorum. Yani şöyle diyeyim, düşünemediğim bir takım hayalleri gerçekleştirdim. Ama bunu tabii sizin kendi yeteneğinize bağlı. Gazeteci, gazetecilik gibi yaparsanız o hayallerinizi gerçekleştirirsiniz. Bizim mesleğimiz farklı bir meslektir. Yani insanların devamlı göz, ön, gözü önündesinizdir. Yaptığınız haberlerle, çektiğiniz resimlerle, ne bileyim yazdığınız köşe yazılarıyla e, insanların e, bilgi aktarıyorsunuz. Ama bunu en iyisini, doğrusunu, ne bileyim çarpıtmadan insanlara doğru şekilde e, bilgilendirirseniz, o haberi o insanlara öyle e, haberinizle aydınlatırsanız e, sizden mutlu kimse yok. E, yani diyorsunuz ki ya ben bir haber yaptım. E, insanlar bu habere karşı öyle bir ilgi duydu ki dediğin an o yorgunluğun hepsi gider zaten. İşte diyorsun demek ki ben bir şeyler bu insana verebilmişim dersiniz. Şimdi gazeteci olmak isteyen gençlere öncelikle bu mesleği benimseyecek. Yani sevecek. Artı bilgi ve donanım sahibi olacak. Okuyacak, araştıracak, inceleyecek. En doğrusu, en iyisi hangisi ise halka bunu yansıtacak. Bilmeden, kulaktan dolma şeylerle haber yapmasınlar. Gitsin, araştırsın, her şeyden önce okuyacak. Yani okumadan, bilgi sahibi olmadan bu işleri yapamazsınız. Artı şimdi sizlere devamlı dediğim gibi insanların göz önünde olduğunuz için bir şeyi araştırırken, yazarken iki defa, üç defa düşünün. Yani çünkü siz bu yaptığınız haber toplumda okunacak bu gazeteler, bu yazılar, bu köşe yazılar olsun, haberler olsun. Onun için bunları yaparken doğrusu neyse, gerçeği neyse bunları yansıtın. Yani olmamış bir şeyi olmuş gibi göstermeyin. Gidin, araştırın, inceleyin. Neyse insanlara doğru bilgiler aktarın. Yanlış bilgilendirmeyin insanları. Ya bunları yaptığın sürece de mesleğinde zaten başarılı olursun. Şimdi gerçekten siz çok e, zor şartlar altında bu işi yürüten bir kurumsunuz. Şimdi böyle bir kurum bulunduğu yörenin bir aynasıdır, bir kılcal damarıdır.
Yani hizmet veriyorsunuz. Şimdi buradaki izleyicileriniz de bunlara sahip çıkmak zorunda. Niye? Çünkü sizin, siz eğer bu Anamur'da yaşıyorsunuz, bu sokakta dolaşıyorsunuz, buranın suyunu, havasını soluyorsunuz, içiyorsunuz. Onun için sizin göremedikte, onların göremediklerini sizler görüyorsunuz. Ve sizler bunu e, haber yapıp kurumları ne bileyim e, iletiyorsunuz, kurumlarla paylaşıyorsunuz. E, onlar da aksayan yönlerini, bir takım hizmetlerin sizin de yaptığınız haberlerle o hizmetleri götürüyorlar. Onun için o hizmetlerin de buranın vatandaşı faydalanıyor. E, dolayısıyla sizlere sahip çıkmak zorundalar. Ne bileyim e, nasıl sahip çıkarsınız? Abone olursunuz. Buradaki bir takım iş adamları, ne bileyim bir kuruluşlar sizlere reklam aracıyla destek olabilir. Ve siz de bu mesleğinizi, kolay değil yani sizin mesleğiniz hakikaten. Yani maddi açıdan söylüyorum. Kolay değil bu işleri yapmak. Onun için bu insanların sahip çıkması lazım ki sizler de görevinizi gönül rahatlığıyla yapıp, güzel haberler yapıp, aksayan yönlerini buradaki hizmetlerin oraları bulup gün ışığına çıkarıp yetkililere bunların e, haberlerinizle onları uyarıp onlar da bu şekilde o aksayan yönlerin daha iyi bir şekilde hizmet götürür ve bu hizmetten de bu vatandaş faydalanacak. Onun için sizlere sahip çıkmalarını istiyorum. Rica ediyorum daha doğrusu. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir programa beni davet ettiğiniz için ve kendimi anlatma fırsatı verdiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.